Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google Chrome'un şu tarafları nasıl değiştirilir ona bakacağız. Hemen buradan uygulamalara giriyoruz. Web mağazası diyoruz. Buradan temalar. İşte buradan ücretsiz olanları seçebiliyoruz. Mesela ne yapalım, ne yapalım? Şunu yapalım. Çok güzel. İşte bunu Chorme ekle diyoruz. Dene, deniyor diyor. Yapıyor. Olduktan sonra ben video açayım. Çok uzun sürmüyor da ben yine yapayım. Hatta bitti. Bitti bile. Bitti bile. Yapıyor onu. Bismillah diyelim. Ve açalım. Şöyle aşağı indirelim, yenileyeceğiz.
Konuşmayı. Babam var ya, yemin ediyorum. Babam
Arkadaşlar.
konuştuklarını, oturduklarını diyor. Birinde o kadar diyor.
Arkadaşlar. Yapalım. Bakın böyle oldu. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bu kadar. Hepinize güle güle.